Evet arkadaşlar, çiftliğimize hoş geldiniz. Benim ismim Hadi Tanju Şentürer, orman mühendisiyim. Uzun senelerdir kuş işi yapıyorum. Profesyonel olarak bu işi yapıyorum. Üretimden evvel, daha evvel ithalat yapıyordum. Son 3-4 senedir de sade üretim yapıyorum. Kuşlarımı üretmek için de yem üretme tesisi kurdum. Özel ve spesiyel yemler yapıyorum. Bu yemleri sırasıyla size tanıtmak istiyorum. Yemleri 3 senedir yapıyoruz. Kendi kuşlarımızla ve piyasada kullanıyorlar. Son yaptığımız meyveli ve sebzeli yem hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bunu şimdi tam bir yem olarak değerlendirmeyin. Bu bir vereceğiniz normal yemlerin yanında ek ürün. Yani diğer rasyon ürünleri, nirvana, protein, enerji ve benzeri ürünlerin yanında ek ürün. Nasıl kuşlarınıza tohumlar veriyorsunuz, yanında mama veriyorsunuz, yanında da sebze meyve veriyorsunuz ek olarak. Bu sebze meyveleri biz en iyi şekilde kuşa sıkıntı vermeden verebilecek şekilde oransal olarak hazırladık. Bu gördüğünüz yaş meyve sebzelerin minimum 10, maksimum 15-20 kilosundan 1 kilo meyve özü çıkıyor. Biz bu meyve özlerini yemlerimizde kullanıyoruz. Daha eskiden meyve özleri soğuk sistemde yapılıyordu. Soğuk sistemde 1 kilo meyve özünün fiyatı çok yüksekti. Öncelikle şu 7 çeşide önem verdik. Ürünlerimizi steril olduğunu zaten söylemiştim. Bunların her birini yiyebilirsiniz de. Bu ayvamız, bu elmamız, bu havucumuz. Tek tek yediğinizde hepsinin tadını daha iyi alacaksınız, hissedeceksiniz yani. Bu da pancar, kuşların olmazsa olmazı. Brokoli ve ıspanak. Burada en önemli husus şunu belirtmek istiyorum. Bunları hazırlarken kuşlarınıza bir emek harcıyorsunuz. Ciddi bir emek. Yıkıyorsunuz, suda bekletiyorsunuz veya sirkeli suda bekletiyorsunuz veya steril ediyorsunuz. Bir de bu bütün çeşidi bir arada bulmanız da imkansız. Bunları ne kadar yıkasanız da steril de etseniz belli bir zaman içinde kaçıracağınız bazı şeyler var. Bunlar bu sebze ve meyvelerin üzerinde olabilecek Kurtçukların lavraları ve kurtlar. Bunlar kuşlar için çok sıkıntılı parazitlerdir. Bu kuşu bir anda sıkıntıya sokmaz. Zaman içinde yavaş yavaş sıkıntıya sokar. Bunu anlama süreci çok uzun bir zamandır. Kuşların sağlıkları bozulur, yumurta verimleri düşer, tüy kalitesi bozulur. Yem yese de kilo alamaz çünkü bağırsaklarında kurtlar vardır. Onun aldığı gıdayı onlar emer, kuşlara bir şey kalmaz. Dolayısıyla bunu anladığınızda zaman çok geçmiş olur. Bunu engellemek için biz böyle bir harika bir şey yaptık. Gerçekten harika. Bu meyve sebzeyi bütün sezon bulamazsınız. Ayvayı bulduğunuz zaman belki havucu bulamazsınız. Ispanağı bulduğunuz zaman öbürünü bulamazsınız. Bunları 365 gün elinizin altında olur. Ve hazırlamak da bu ürünleri çok kolay. Biz bunları sizin için oransal olarak karıştırdık. Papağanlar için ayrı, küçük kuşlar için ayrı. Bunu yapmanız gereken şey buradan alıp kuşun yemliğine koymak veya mamalığına koymak. Bu kadar pratik. Meyve sebzeler yaş verildikleri zaman sürekli verilmez. Çünkü sürekli verildiği zaman kuşun bağırsak sisteminde bozulmalar olur. İshaller olur. Onun için faydalı bir ürün bundan dolayı az verilir. Ama bizim üründe tam tersi, bunu her gün verebilirsiniz. Niye? Bağırsaklarını bozmuyor. Sistemi bozmuyor. Hayvanın alması gereken şeyler hepsini alıyor buradan. Ben bu yemi yapmakla çok mutlu oldum. Kuşlarımız da mutlu olacaklar. Bunu kuşların davranışlarından, hareketlerinden, dışkısından, veriminden anlayacaksınız. Ama bu tabii akşamdan sabaha olacak bir şey değil. Bunu kullanma bir zamanınız olacak, süreciniz olacak. Gözlemleyeceksiniz. Karşılığını da alacaksınız. Ürünümüz her açıdan ekonomik de. Bu size çok fayda sağlayacak. Günümüzde zaman çok kıymetli, paradan da kıymetli. Zamanınız boşa çıkacak. Kuş gözlemek çok önemli bir şeydir. Yani kuşa yem su verdin, vaktin bitti, çıktın gittin üretimhaneden, kümesinizden. Ama kuşun davranışlarını izlemek bir üretici için çok önemli. Bu size o zamanı da tanıyacak. Bu ürünlerle o zamanı kazanacaksınız. Kuşlarınıza daha çok faydalı olacaksınız.